Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İstanbul Ataşehir'de kentsel dönüşüm konutları kura çekiliş törenine katıldı. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinden deprem bölgesinde inşa edilen konutlara kadar birçok önemli konuya değindi. Bakan Kurum, güncellenen deprem sığınak yönetmeliğine de değindi ve tüm yeni binalarda sığınakların zorunlu olacağını açıkladı.
Bizim yaptığımız işlerin hayallerini bile kuramazlar.
Önce muhalefeti eleştirdi, ardından müjdeleri sıraladı. Asrın felaketinden etkilenen kentlerde yapımı hızla tamamlanan konutları anlattı. Anahtar teslimlerinin süreceğini söyledi.
Bir hafta sonra önümüzdeki Cuma günü yanlış hatırlamıyorsam yine Adıyaman'da tüm depremzede kardeşlerimizle birlikte üç yüz elli bininci deprem konutumuzun anahtarlarını vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Biz bu güce inanıyoruz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İstanbul Ataşehir'de kentsel dönüşüm konutları kura çekiliş törenine katıldı. Bakan Kurum'un gündeminde başvuruları on Kasım Pazartesi günü başlayacak olan Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi de vardı.
beş yüz bin konutun yüz binini İstanbul'a inşa edeceğiz ve buna ilave olarak da yine şehrimize tam on beş bin kiralık konut yapacağız. Bu kampanyayla inşallah hem dar gelirli vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin o ev alma hayalini gerçekleştireceğiz. Hem de İstanbul'da hem konut hem de kira fiyatlarını dengeleyeceğiz. Bu kampanyayla enflasyonun üstünde seyreden o haksız kira fiyatları düşecek ve inşallah milletimize rahat bir nefes aldıracağız.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı altı ay süren çalışmalar kapsamında Türkiye'nin sığınak yönetmeliğini güncelledi. Bakan Kurum burada değindi.
Sığınak yönetmeliğimizi günümüz şartlarına ve ihtiyaçlarına uygun hale getirerek güncelledik ve mevcut sığınaklarımıza denetim şartı getirerek yeni yeni standartlar ekledik. Yeni yapılacak binalarda sığınak zorunluluğu getiriyoruz ve halihazırda bizim TOKİ Başkanlığımız eliyle yaptığımız tüm binalarda zaten sığınak var. Yani sizin projelerinizde sığınaklarımız mevcut. Diğerleri için de bunu artık zorunlu hale getiriyoruz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un hedefinde muhalefet de vardı.
Rahatsızlar çünkü Atatürk Havalimanı Millet Bahçemizin işte söz verdiğimiz gibi bitirilip teslim edilmesi vatandaşımızın orada huzurla yaşamasından rahatsızlar. Şu anda Şerif Ali'deki Kardeşlerimiz, sizler yeni yuvalarınıza kavuşuyorsunuz ya, inanın bundan da çok büyük rahatsızlık duyuyorlar. Çünkü onlar şunu çok iyi biliyorlar. Bu millet mutlu oldukça, sorunlar çözüldükçe istismar malzemeleri ellerinden kayıp gidiyor.
Bakan Kurum'un mesajlarının ardından kentsel dönüşüm konutları kura çekiliş töreni gerçekleştirildi. Kurada adını görenler büyük mutluluk yaşadı.